Ay.
Ay hani ben.
Günaydın.
Ay günaydın.
Ben kızı uyandırayım.
Tamam.
Allah, ne yapıyorsun Zeynep?
Ay <laughs> tokanı aldım. Ye.
Ya niye alıyorsun? Takımı ver.
Ay ben. Al al tokanı. Ay.
Ya
Ya niye takmıyorsun tokanı, yere atıyorsun? Ay. Ay bu ne ay? Tokan küçük geliyor sandım.
çocuğu uyandır da çocuğu uyandırayım ya. Öf.
Ben
Çocuğu uyandırsana ya.
ya tamam uyandırıyorum. Kızım. Kızım.
Ne oldu baba ya?
Kızları ben seslendireyim. Şey.
Uyan. Hadi sabah oldu zaten.
Hadi kızım, kahvaltıyı hazırlayacağım birazdan.
Evet kızım. Şimdi biz e, şöyle bir gidelim.
Ben ne yapacağım?